Firdevs teyze, dün gece sahurdan önce bir rüya görmüşsün.
Efendim.
Ne gördün bir anlat hele bir.
Hacıya gitmiştim Kerem.
Rüyanda.
Rüyamda. Dört tane arkadaşımız var. O da Hira Dağı'na çıktık. Simsiyah taşlar böyle sekte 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 sekte. Ben de yürüyorum diye sevinirim. Ondan bir patlıcan pişirmiştim yemek. Oturdum toprağın üstüne oturduk. Yiyoruz gari. Ben baktım, anla yoğurt yok dedim. Tekrar oturdum yedim. Ona dağa tekrar çıktım. Dağ simsiyah şöyle sekte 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 yüksek. Oradan bir baktım ama Mekke ayağımızın altında her taraf görünüyor. Ondan buraya kalktım geldim.
Gerçek gibi.
Çıka. He, aynı gerçek gibi de aklımda durur.
Yani oraya kadar gittin, şeyi yaptın yani. Patlıcanı pişirdin, yoğurdu mu unuttun?
Yoğurdu unutmuşum, yoğurt yok dedim.
Ramazan amcaya anlattın rüyanı.
Anlatmadım, o inanmaz bana. Size, size, size anlattım.
Sen ne diyorsun Ramazan amca?
Ben inanmam rüyasına.
Niye?
İnanmaz.
E, günde üç beş kere rüya göre hangisine inanayım da?
<laughs>
Unuturdum da çabuk kalkınca gittim işte.
Sahur vakti olunca hemen hatırladım.
He.
Ama çok güzelmiş rüyan ya.
Unutmadan geldim.
Allah nasip ederse bu akşam nerelere gideceksin rüyanda?
Ha, bilmem gari.
Hayırlara gelsin inşallah.
He.
Hayırlara gelsin.
İyi yerlere git bugün de.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar.
Bir bakayım, bir seyredelim bir.
Bir de hani size onu anlattıydım mı?
Hı.
Geçen sene şey, şu küçük odaya, çocuk odasına yattım. Şu koltuğun yastılar da şu şeyin üstünde. Kuyuya düşeceğimsin.
Rüyanda.
Rüyamda. Kenarlarına bir elimi attım. Betonlarına. Elimi atınca şu yastık tepeme geldi. Da kuyunun tabanına bir gitti. Vallahi bak ha. Ya o da aklımda durur. Hiç unutmadım.
O da
Bir de şu motordan hopladığım var.
<laughs> onu ben bilirim.
Ya yastığı elime atınca kuyunun tabanına koydum. Ellerim pırttı. Kuyunun tabanına gittim ama.
Yastık tepesine düşünce kuyunun tabanına düştüm demiş.
He.
O rüyada korkunçmuş, korkunç.
Maşallah Ramazan amcanın dediği gibi sürekli rüya görüyorum sen ya.
Korktum. Korkunçlu rüya gördüm işte. Fena korktuydum o zaman.